Muhammed, parmağımı tut bakayım. Erkek sen tut bakalım. Erkek adam parmaktan tutar. Erkek maşallah maşallah. Aferin.
Aferin bak.
Aferin Muhammed.
Yardım. Yardım. Ne kadar imkan varsa hepsini göndermenizi istiyorum lütfen. Çevre iller de aynı şey.
on bir Şubat iki bin yirmi üç Adıyaman'da son durum. Depremin beşinci gününde Türkiye'nin ve dünyanın her yerinden kurtarma ekipleri elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. İmkanlar dahilinde bütün enkazlara girmeye çalışıyorlar. Şehir merkezi harabeye dönmüş. Her tarafta yardım çadırları ve size bir şeyler ikram etmeye çalışan görevliler var. Enkazdan sağ çıkan haberi alındıkça umutlar artıyor. Ekiplere vakadan bahsederseniz hemen gelip yardımcı olmaya çalışıyorlar. yedi yirmi dört kurtarma çalışmaları son hızıyla devam ediyor. Herkes tek yürek, sürekli elinden geldiğince bir şeylerin ucundan tutup yardım